Arkadaşlar selamlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle yirmi galibiyet mücadelesi gelmiş. Ee, bunu oynayacağız. Şöyle bir deste buldum. Ee, kazandırma oranı gayet yüksek. Adam yirmi iki maç oynamış, yirmi ikisini de kazanmış. Ee, bunu deneyeceğiz. Tabii farklı şeyler de deneriz. Muhtemel zaten fullleyemeyeceğimiz için bayağı zor olacak. Ee, birkaç maç attım ben önden bir deneme amaçlı. Valla gaya, bayağı iyiydi skorlar. Bu desteğim savunma, saldırı odaklı defans, mefans her şey var. İçinde şok birliğiyle defans da kuvvetli. Hadi gelin ilk maçımıza geçelim. Bu arada desteği koyacağım buraya. Şey olarak hani o kazandırma oranını siz de görürsünüz. Yanlışlıkla ses açtım. Ben bir iskelet ordusu evrimiyle başlayalım ya. Bakalım adama bol şans diyelim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kraliyet hayaleti. Basacağım ya. İksirimizi boşta beklemeyelim. O zaten Barbar Kuleye varmaz. Bu arada bu, bu karşılaşmada hep, hep karşınıza kraliyet devi işte. Ancık cuncuk şeyler geliyor. Yani ona göre bir deste de yapabilirsiniz tabii ki. Ha bir de bunlar geliyor. Beyit, beyitimsi böyle iğrenç duvar yıkıcı madenci desteleri çok gelecek. Bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum. Hiç oynamadım. Şöyle bir balıkçı bırakalım. Silahşörü çeksin. Soldakiler de yardım eder oraya çekerse. Güzel, tamam. Onu da aldık. Abo, mega mı? Mega Knight. Bir iskelet ordusu. Haydut kule uçmasın. Yani yaş cadıya gerek var mı? Büyük bir soru işareti. Bence yok. Şu anlık basmamıza gerek yok bir şey. Tam bir kraliyet aleti. Biraz baskı için. Bakalım nesi var. Pekka mı? O zaten ölmüştü ki o. Niye Pekka bastım bir daha? Tam şöyle bir şok birliği. Yalnız o şeyler kuleye vuracak duvar yıkıcılar ya. Atacak bir şeyim yok. Aa, soldaki vurmadı. Çok iyi kârdayız. Baba sinirlendi, çıldırdı. yirmi galibiyet mücadelesi ya. Herkes çok bu arada agresif, sinirli. Ben bir dört maç falan kazandım. Ee, bir tur muhafız denedim işte kendi ana destemi. Gayet iyi işe yaradı. Ama kraliyet devi eşleşmesiydi. Yani eşleşme bizde olduğu için yaramış da olabilir. İşte bir maç öyle kazandım. Bir maç bu desteği denedim. Bir maç kraliyet devi denedim. Kraliyet devi bence o kadar iyi değil. Niye bilmiyorum. Bana hiç o kadar iyi gelmedi kraliyet devi destesi burada. Çünkü hep ancırık dunduruk desteler oynuyorlar. O yüzden canınız sıkılabilir. Şimdi elimizde iskelet ordusu evrimimiz var. Şimdi domuzcuk basıp tersten iskelet ordusu evrimi. Hatta domuzcukları bölüp soldan iskelet ordusu evrimi. Sağda kraliyet hayaleti evrimi. Bu, burada böyle saldıracağız bu arada. Genel olarak. Çok güzel. Hmm, çok da güzel değil. Hemen balıkçıyla çekelim. Şok birliği. Bir oklar. Yaşlı cadı. Elektro ejderi alsın oradan. Tam güzel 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 güzel. Bir kraliyet hayaleti darlamak için. Hiç fena değil, hiç fena değil.
Tamam, haydutu kesin ya. Haydut ölsün. Tamam, çok iyi. Evrim dönsün diye bir iskelet ordusu basayım. Zaten megası var ya. Bize dert biraz. Oklar şöyle güzelinden hepsine vursun. Ya ama bak o kuleye gitmemeli ya. O nasıl kuleye gidebilir? Ben bir şok birliği böldüm. Kraliyet hayalet evrimimiz dönsün. Köprüden bastım bilerek. Tamam, mega geldi. Dev iskelet. Bir balıkçı. Yaş cadı da atalım. Pekka ölmez yoksa. Oo, evrimli elektro ejderha mı? Tövbe estağfurullah. Tamam, iskelet ordusu geri geldi. Güzel. Ya kraliyet domuzu basmam şu an. Arkadan çıkacağım bilerek. Basmam çok mantıksız olur. Çok mantıksız olur. Balıkçıyı iyi kullanmamız lazım. Ben bu arada balıkçı kartını hiç oynamıyorum bu oyunda genelde. O yüzden nasıl kullanıldığına da pek hakim değilim. Tamam, orayı güzelce darlarız. Şimdi domuzcuklarla gireceğim bu arada soldan. Arkadan bir iskelet ordusu. Bu arada sağa tuttuk mu? Kazandık! İlk maç win geldi. Ya, sanki ben de yirminci maçı kazanıyormuş gibi niye? Oo, en sevdiğim rakip çılgın parmak geldi. Ya sen bir tanesin ya. İskelet ordusu zehir atabilir. Ya ne gülüyorsun, ne gülüyorsun? Burada herkes bu arada çok sinirli. Ben size söylemiş miydim? Çok sinirli. Böyle herkes böyle emoji basıyor sürekli. Biraz daha basarsa kapatacağım ama. Şabalığa suratına kapatacağım. Valkür. Neyi var ki? Ne attı? Madenci attı. Valkür attı. Valla bir şey basasım yok şu an. İyi oyundu diyor. Ne, neye iyi oyundu diyorsun? Daha dur dakika destur. Dakika sıfır herkes böyle iyi oyundu, iyi oyundu, çok iyiydi. İşte bir hareket yapıyor mesela. İyi şans, bol şans. Herkes valla hiç iyi oyun. Tebrik eden görmedim daha bu eş modda. Bakalım. Zaten görmeyiz gibi ya. Vay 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 vay. Maşallah maşallah. Alev topu da varmış ha. O sıkıntı. Bu destenin tek sıkıntısı büyük büyüsü yok. Yani kazandınız kazandınız kazanamadınız. Böyle hani böyle madenci tarzı böyle ortalığı iskelet yetişti mi? Yetişti. Yalnız atacak kartım yok. Havan oynuyormuş adam ya. Ben bilmiyordum havan oynadığını. Anlamamıştım daha doğrusu. Yaş cadıya vurur herhalde ya şu an. Tamam güzel. Havanı kır. Kuleye vurmasın ya. Vurdu mu? Vurmadı, güzel. Tamam.
Tamam. Madenci geldi. Bir balıkçı. Silahşörü çeker herhalde. Tamam, şok birliği şart. Pekka attı. Abo. Pekka. Oy, balıkçıya bak. Ay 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 ay. Adam kudurmuştur şu an bu arada, ben söyleyeyim. Ben olsam kudururdum. Bu arada bu havan oynuyor. İskelet kralı mı yok? Yani iskelet kralsız havan destesi. Yani ilk defa görüyorum iskelet kralsız havan destesi. Böyle garip garip desteler de var bu arada burada. Yani deste denemek için bile girilir bu moda. Dev iskelet. Yetiştin. Abartma, yetiştin. İskelet ordusunu böleceğim. Bölebildim mi? Böldüm. Bir domuzcuklar. Abo, Valkür. Valkür çok kötü. Çok kötü gelecek üstümüze bu arada. Aa, çok iyi. Dev iskeletin bombası patladı. Bir balıkçı. Kraliyet hayalet evrimiyle de silahşörü alırız. Kuleye vurmasın yeter havan. Havan kuleye vurmazsa şu an güzeliz. Durumlar iyi. Havan kuleye vurursa ama durumlar kötü. Bir de dev iskelet atacağım. Ne olur ne olmaz dev iskeletiydi o bu arada. Hayır, yaşlıca da öldü. Valkür'e çektim yanlışlıkla. İskelet ordusu. Tamam, bir balıkçı silahşörü alalım. Ya silahşörü al, silahşörü. Tamam, güzel güzel savunduk da. Savunduk da geriyiz işte, saldıramıyoruz bu desteğiyle. Şimdi karşı çok iyi. E, defans mefans havan oynuyor. Şöyle anlık kraliyet domuzuyla girmeyi deneyeceğim. Yani başka seçeneğim yok. Aynen böyle yapacağını biliyordum zaten. O yüzden sıkıntı yok. Dev iskeletle çıkalım. Alev topu olduğu için yaşlı cadı silahşör falan, ay şey, şok birliğimize alev topusu var. Alev topusu olduğu için öyle bir sıkıntımız var. Alev topu atar. Yalnız adam nasıl iki kere pekka attı ya arka arkaya? Onu ço-, onu çok ayıkamadım. Köprüden bir kraliyet hayalet evrimi. Bir balıkçı. Balıkçı neyi çekecek acaba? Ay, yaşlı cadıyı çok kötü attım. Şu madenciyi tut. Alev topu yedik. Evet, bu benim hatam. Bu burayı ben kötü oynadım. Dev iskeletle arkadan çıkacağım. Şimdi hem sağlı hem sollu evrimlerimiz döndü elimize. Hayır! Çok kötü oynadım. Sağlı sollu oynayacaktım da havan kuleye vuracak diye böyle agresif bir şey yaptım. Hadi be, hadi be general. Çok iyisin general. Soldan giriyorum. Vallahi ne var ne yok bastım. Yoksa kaybedeceğiz. Alev topusu var. Alev topusu niye diyorum ben ya? Mal mıyım ben? Alev topu var. Ee, kaybedeceğiz. Ee, o yüzden baskıyı yapmam lazım şu an. Köprüden o yüzden ne var ne yok bastım. Bir oklar. Güzel. De havan kurmuş.
Köprüden bir dev iskelet. Bir şok birliği. Kraliyet hayaleti. Ya yenildik ya. altı yüz canımız kalmış. Ya Valkür Malkür evrimli Valkür var. Ya sağdan vursak yetişmeyecek. Yok yenildik. Bariz bir şekilde. Ya orada çok kötü oynadım ya şeyde. Tamam bu bana yazar. Bana yazar. Bana yazar. Gülme. Bak bak maymun. Ha, bol şans diyelim. Aha. Ya bilmiyorum ben bu desteği adam kazanmıştı yani ben daha tam oynanışını çözemedim. Bir de balıkçıyı falan çok kullanmıyorum ya. O yüzden. Ne oluyor? Oğlum ne oldu az önce yıldırım attı bu. İyi ben dev iskeletle çıkayım arkadan. İyi oyundu mu? Adam herhalde ilk maçı yenildi, sıfırlamaya çalışıyor. Saldı herhalde maçı. Eğer salarsa geçeceğim burayı. Bir şey atmıyor. Ne bu, bu taktik miydi? Oynayacak mı? İyi oynamıyor, ben bitireyim. Arkadaş ben size öbür maçı aktardım. Az önce adam maçı saldı. Valla bilmiyorum. Ee, herhalde o bir tane kaybetti arada. Kaybetmeden gelmeye çalışıyordu. Ben de tersten kraliyet hayaleti. Ama ben önden bastım. Bakalım ne atacak. Varili varmış yani. Hmm, varil. İskelet ordusuyla saralım. Herhalde yeterli oluyordur ya. Alan vuruyor ama. Future King over here. Ana, Future King over here. Oklar. Şunu balıkçıyla çektirir mi ya? İzin verir mi buna? Verdi. Acemi. Acemi diyorum da adama. Biz o kulübeyi neyle yıkacağız? Kraliyet hayaleti basılır burada ya. Aa, onun kraliyet hayaletinin de güzel zehri var. Zehir kraliyet hayaleti. Bu benim işte bu ya da bu desteğiyle oynayacaktım ben. Duvar yıkıcılı olan. Kraliyet hayaleti evrimi, duvar yıkıcı evrimi var. Ya bu desteğin de kazandırma oranı çok yüksek de bu yetenek destesi ya oynaması çok zor. Ben sizin için o yüzden da oynaması daha kolay olan bu desteği tercih ettim. Ya bunu daha kolay bir nebze. Öbür deste vallahi daha zor. Şöyle iskelet ordusu bölsem yeter herhalde ya. Şimdi adam evrimlerini çeviriyor. Birazdan gelecek. Ya bu deste de vardı da yani bu desteği pek tercih edemedim. Niye soldan vurmamıza izin verdi? He, başka bir şeyler planlıyor. Bu adam başka bir şeyler planlıyor. Balıkçı. Buradan çeker herhalde ya şeyi. Küçük prensi. Tamam güzel. Ya yaş cadı yetişmiyor ki buradan yetişse. Atayım da. Yok yok atmayacağım.
O onu görmez ki. Ya ben niye bunu bastım? Kulenin çok vuracak kuleye. Vallahi çok kötü oynadım burayı da. Bakalım. Bir domuzcuk kraliyet, e, iskelet ordusu evrimi deneyeceğim buraya. Şöyle bir oklar. Güzel iskeletler yaşıyor. Hadi biraz vurun. Aa, Allah kahretmesin. Ne? Hmm. Öndesin işte, oyna. Zehrin de var. Benim kazanma ihtimalim düştü. Bayağı hem de bayağı düştü şu an. Zehir atabilir sağ kuleye. Yaş cadıyı niye öyle attım ki ben? Ya çok kötü oynuyorum ki ya. İnanılmaz. Kötü oynuyoruz ya. Yapacak bir şey yok burayı. Daha duvar yıkıcı var evrimli. Bana kitlemeye çalışacak onu da. Ne zaman kitler bilmiyorum. Ha şimdiymiş. Tutamayacağım ki. Patladı. Zehri de yedik. Solda da çok asker birikmiş. Şunları temizleyelim. Goblin moblin birikmiş. Ya of ya. Bunu da yenildik galiba. Dev iskelet deneyeceğim ya burada. Oklar yetişmez ya. Bak saldım. Lan oyun bitiyormuş. Niye saldım ben? Böyle bol şans diyelim. Ya bu desteyle ya ben niye ana destemde oynamıyorum ki? Gidiyorum ben böyle desteler çekiyorum. Ana deste Allahsızlar mı? Klan lan Türk bu bir de. Bir de klan ismine bak. Utanmaz adam ya. Dev iskeletle çıkayım. Tamam güzel. Tamam yaş cadıyı da basacağım burada. Muhafız oynamıyor. Bu ne? Elektro ejder mejder. Tövbe estağfurullah. Onu keseceğim ya her türlü. Gerçi bıraksak da ölürmüş gibi geldi şimdi. Dev iskeletin şeyi. Tek sorun bu altın şövalye. Önüne dev iskelet hariç yakın menzil yani kraliyet aletimiz var. Neyse atalım mecbur.
İşte arkasına bir şey atamıyorum ama. Aa çok güzel. İskelet ordusu. Balıkçının etrafına. Tamam çok güzel. Ya sen niye geri dönüyorsun? Gidiyor geri dönüyor ya ileriden. Poh var, geri dönüyorsun oradan. Niye geri dönüyorsun sen bakayım ileriden? Oo maçta öndeyiz ama he, biz kuleye dokundurtmamışız. Güzel. Ben bir şok birliği böleyim. Ya da bölmeyeyim. Ya da böleyim. Ya da bölmeyeyim. O altın şövalye basacak arkadan. üç, iki, bir. Bas hadi. Aa o da, o da şok birliği bastım. Altın şövalye tercih etmedim. Evrimli elektro ejderhası var elinde ve bizde büyük büyü yok. Vallahi nasıl keseceğiz bilmiyorum.
Kraliyet hayaletini gönderelim şöyle. Hatta dev iskeletle saklayalım diyeceğim de. Tamam. Balıkçı. Oo çok kötü. Bizim durum daha kötü oldu şimdi. Bir iskelet ordusu. Bir şok birliği. Tamam güzel. Ya kraliyet hayaleti niye dönüyorsun sen? Oğlum ne yapıyor lan? O da, da kafayı yedi. Adam da kafayı yedi. Adam da kafayı yedi. Bir daha görünmez olmasına izin veremeyiz diyecektim. Verdik. Ölmesi lazım o kartın artık ya. Çok bile yaşadı. Tamam bir dev iskelet. İskelet ordusu evrimini basmayacağım. Altı şövalyenin özelliğini basması lazım. Bastı. Şimdi basabilirim. Arkasına domuzcuk. Saklayabiliriz. Domuzcukları saklayabiliriz. Sakla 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 sakla. Varil at. Olsun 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 olsun. İyiydi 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 iyiydi. Hiç fena değil. Kuleyi bayağı düşürdük ya. Golem mi? Tövbe estağfurullah. Köprüden girelim. Köprüden girelim, kaybedeceğiz. Özelliğini basar zaten. Yo, hiç oralı olmadı. Golemi çeksek. Şok birliğiyle yavaşlatsak. Üstüne kraliyet hayalet evrimiyle biraz baskı kurabilsek adama. Hadi. Tamam tamam, golem kuleye gidemedi ki. Güzel. Güzel. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Yaş cadı. Tamam güzel. Tamam yaş cadısı öldü. Kraliyet domuzcukları. Şimdi tam sırası. Güzel bir oklar. Kazandık ya. Tutamaz ki burayı. Tutamazsın burayı. Kazandık. İyi oyunda. Maçlar böyleydi. Güzel şeyler veriyor da bu. Maçlar böyleydi de yani bilmiyorum. Bu deste pek iyi değil galiba. Yarın bir daha çekeyim başka bir desteğiyle. Ama genel olarak iyi de deste. Bir yandan da kötü. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olup destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.